Merhaba arkadaşlar. Ürünümüz GP'nin şarj edilebilir 2700 serisi 4 adet AA ya da kalem pil dedikleri pil serisi. Bunu neden aldım? Bunun siyah olanları da var. Onların maksimum gücü 2000 miliamper. Bunların 2700 olduğu için aldım. Siyah olanlar daha uzun, tekrar tekrar şarj edilebilir ömürleri var. Bunun daha az, ancak bunun güç olarak daha yüksek olmasından dolayı bunu tercih ettim. İsteyenler 2000 miliamperlik gücü olan 4 tane pili de tercih edebilir. Ben bunu tercih ettim. Bunun daha az dememin sebebi, forumlarda okuduğuma göre bunlar 500 defaya kadar şarj edilebiliyor. Onlar 1500 defaya kadar şarj edilebiliyor. Burada da yazan biraz özelliklerinden bahsetmiş. 12 ayın sonunda %70'ini korur diyor pil gücünün. Bu 12 ay bahsetmesinin sebebi benim kanımca 12 ayda şarj ettiğiniz tutarı belli bir baz alıyor muhtemelen, yıllık 100 gibi mesela. O yüzden %70'e düşer diyor. Ben de şöyle hesap yaptım. 2700'ün %30'unu kaybettiğimde ben yine önceki pile göre, yani siyah olan pile göre, daha iyi olan pile göre 2400 civarı bir güç elde edeceğim tekrardan bunda, ya da 2200 diyelim. Yine fazla gücüm kalacak. Yani 12 ay sonra gücünü bir kısmını kaybetse dahi. Bu sebeple bunu tercih ettim. En azından ilk bir yıl, 2 yıl, 1,5 yıl ne kadar artık benim şarj ettiğim deformasyon sürecine göre daha uzun kullanacağımı düşündüm. O yüzden bunu tercih ettim. Bir açalım bakalım kutunun içinde neler çıkıyor. Kenarlarda bant var. Şöyle. Burada başka bir şey yok. Bunda da başka bir şey yok. Bunlar şu şekilde. Pil bu.
Başka da bir özelliği yok şu anda. Bunu kullanacak olanlar nerede kullanacak? Onları anlatayım size. Şimdi bu pillerde 4 çeşit şarjlı piller var. Nihaim dedikleri Ni, MH, lityum iyon dedikleri Li iyon yazışlarını söylüyorum. Ni kadmiyum dedikleri ya da çinko, tam bilemedim orasını. Ni CD yazan, bir de lipopolimer dedikleri piller var. Bu elimizdekiler NiMH yazanlar. Bunu hemen size göstereyim. Yazılış şeklini nerede yazıyor? Hemen bir bakalım. Şurada. Şuradaki ibareyi görüyorsunuzdur. Şöyle odaklasın makine. Heh. Şu ibareyi gören piller bunlar. Bunlar yüksek performanslı pillerdir. Bunlar şarj edildikten sonra bekletilmemesi gerekir. Çünkü bekledikçe akımı düşer. Mesela örnek olarak bunlar da şarjlı matkapların pilleri bunlardandır. Bunun cinsi olan pillerdendir. İkinci anlattığım Lion pillerse hafif, güçlü, yüksek performanslı pillerdir. Bu sebeple bunlar hassas piller diye bilinir. Bu piller üretildikleri dakikadan itibaren ömürlerini kaybetmeye başlarlar. Yani kapasitelerini, ömürlerini, kullanım işlevlerini kaybetmeye başlarlar. NiCD yazan kadmiyum pillerde en eski pillerdir. Uzun süre sağlam dolu kalırlar. Bunu şarj edin. Bir hafta, 10 gün, bir ay sonra, ne bileyim 3 ay sonra piller hala dolu gözükür. Kullanırsınız yani. Lipo piller ise sıklıkla görülen bu hamurumsu, istedikleri şekli, istedikleri şekle bürünen, her şeklinin içine girebilen, bunlar gibi şekli bu olup bir cihaz yapmanıza gerek yok. Bir cihaz yaptınız bunun yarısı kadar, bunun yarısı kadar da batarya olması gerekiyorsa orada kullanacağınız pil lipo pillerdir. Bunlar tork değerleri yüksektir. Bu yüzden RC hobi modelleri, araç hobi oyuncakları var ya, onlar da kullanılır. Bu sebeple alacağınız pilin nerede kullanacağınızı bilmeniz daha uygun, size daha işlevsellik katacağı için hani böyle bir bilgi vermek istedim sizlere. Ben bunu yüksek güç gerektiren bir ses sistemim var. Onu da kullanacağım. Bakalım ne kadar dayanacak, ömürleri nedir? Diğer Duracell pillere göre GP daha mı iyidir? Kullandıkça göreceğim. Siz de kullanıyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz ne gibi artı ve dezavantajları var, eksi yanları. Ona göre paylaşımda bulunabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.